Martı avındayız.
Ahmet Ahmet biraderim balık tutmanın nirvanasında şu an. Martıyı yakaladı.
Abi şu iğneyi çıkarsanıza. İğneyi çıkarsanıza.
Isıttırmayın kendinizi. Dikkat edin.
Evet, evet. Şu kanatının şurasından alsam.
İğne nerede? Ayağında mı? Çıkardım.
Yaşa lan sana. Neredesin lan sen? Şerefsiz. Ben sana demedim mi yakalanırsın diye. <laughs>
Ahmet benim bir lambuka kaldı. Bir de onu yakaladım mı tam olacak. <laughs> Benim zirve olacak gibi geliyor bana bugün.
Tamam tamam tamam. Kuzum tamam.
Sakin.
Ne dedim sana? Saldırır dedim.
Hop haydi. Gitti.